Geldi.
Abi nasıl vurmuyorsun orayı ya?
Pek oynamıyoruz abi. Sakin. <laughs> Zıplayarak ateş edemiyorsun.
İki kolsuz.
Solda solda. Yakın yakın yakın.
Oğlum adam mermi yemiyor lan.
Daha neresine tutayım ben imleci?
Helal. Solundaydı.
Lan.
Satıyordu var ya, nasıl satmadı bilmiyorum ya. Lan nasıl satmadı bilmiyorum.
Muazzam.
Bana götür.
Nasıl oldu bu iş?
Ege altına nereden?
Aşağıdan çıkıp A'ya mı gitti acaba?
Tam olarak onu düşünüyormuş. Evet. Bir, bir mi? Bir mermi, bir vuruş. Bir damage. Bir, bir, bir damage.
Benim rekoru kırmışım.
Faruk yanabilirsin. Nice.
Bunun olacağı aklıma geliyordu.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Bak.
Hadi be.
Bir vurmuşum A W P ile.
Oha.
İnanılmaz ya.
Yok, yok. Yok abi yok, ben onu kullanamıyorum zaten.
Bombayı düşürdük mü?
Bilmiyorum ki.
B'ye
B niye boş abi?
B'de yine kimse yok. B, B'de
B, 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 B.
Oğlum A'yı boş bırakıyorsunuz bu sefer de.
Bomba nerede?
Lan bomba B'de demedin.
Hayır.
Tam bir kaos ya.
Tek bu ya.
Oha o ne?
Açtı mı lan?
Dönüyorum B'ye ben.
Altına dikkat edin.
Öldü. Bir tane daha var galiba.
Sıktım. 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 Tam altında.
Ba bana da böyle.
Koş, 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 koş. Adama sıkacaksın adama ya.
A K'yi al, A K'yi al.
Ya ne yapıyorsun?
A K'yi al.
Mid de var.
Bu kalabalık da dönmüyor. Lan geldi. Götüne yiyeceğim şimdi bıçağı.
Hile ama bu sis vardı.
Sis vardı, kapı vardı.
Abi.
Yalan. Bir tane vardı.
Yine sis var mıydı bari?
Hayır.
Site'dalar.
Sık.
İşte helal be.
Helal kız.
Ama geri kaç, geri kaç.
Makarna süzgücü oldu.
Nereden geldiğini görmedim.
Susturucu mermi izliyor.
Tünelde bir kişi daha var. Short'a dönebilirler. Tüneldeki scope aç. Tüneldeki öldü. Tünelde bir kişi daha var. O da öldü.
Long, long'dan açılıyor.
Tünelde bir kişi daha var, o da öldü. Tünelde bir kişi daha var.
O ölmedi galiba.
O da öldü.
Öldü. Ama benim pingim var ya.
Şey arkası, kapı arkası.
Öldü.
Evde.
Aldı. B'de
Short'ta adam var arkanızda.
Şansa gel ya.
Tehlikeli.
Oo.
Nice.
Bunu bilerek yaptım.
Ya tutarsa.
Aynen.
Peki. Koşarak attın onu bir de galiba.
Hmm.
Aynen abi. Abi ah, ah. Short attı. Helal. Helal size be.
İki tane one tap attım, çok hoştu.
Oy. Faruk ne yapıyorsun?
No scope headshot bro.
Aa, adamlar sıçrıyor ama. Hayır.
Ay geçmiş olsun. Şurada iki flick attım var ya böyle.
Geldi.
Hadi. Çok güzeldi be.
Aferin be.
İkinin ikisini Aka ikinin ikisini açarmış gibi yapıyorsun ama ikinin birini açıyorsun.
Bunu seçmeyip bunu seçiyorum ha.
Hani fake atıyorsun. Hop.
Hadi bakalım.
Hop baş.
Ananı sikeyim. Ananı avradını sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı senin ben.